Aşağıda Poyraz ve Bora'nın kendi arabalarıyla aldıkları yolların zamana bağlı değişimi verilmiştir. Ee, buradan neyi görüyoruz? Ee, Bora otuz dakikada kırk beş kilometre yol alıyor. otuz dakikada kırk beş kilometre yol alıyor. E, Poyraz'a baktığımızda Poyraz kırk beş dakikada kırk beş dakikada altmış kilometre yol alıyor. Şimdi bakın her ikisi de on beş dakikayı bulabilirim. on beş dakikada ne olur? Yar, e, arkadaşlar yarısı kadar olur değil mi? Bu yirmi iki buçuk kilometre olur. Bu on beş dakikada ne olur? E, üçte biri yirmi kilometre. Aslında şöyle yapabiliriz. Direkt otuz dakikaya gidebilirim. otuz dakikada ne kadardır bu? kırk kilometredir. Yani e, Bora otuz dakikada kırk beş kilometre, e, Poyraz ise ne oldu? otuz dakikada kırk kilometre topladığımızda otuz dakikada ne kadar? seksen beş kilometre yol alırlar toplam. E, toplam yolun dört yüz yirmi beş kilometre olması isteniyor. Baktığımızda kaç katı? beş katı. otuz dakikanın beş katı ne yapar? yüz elli dakika yapar. O halde doğru yanıtımız C seçeneğidir deriz.